Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin. Buyurun Sayın Şevkin.
Değerli milletvekilleri, Kadir Gecenizi ve tüm ulusumuzun Kadir Gecesi'ni ve Ramazan Bayramı'nın ülkemize sağlık, barış, huzur ve esenlikler getirmesini diliyorum. Kısa adıyla Müsilaj Araştırma Komisyonu raporu üzerine söz almış bulunuyorum. Başta Mustafa Demir olmak üzere, Sayın Mustafa Demir olmak üzere komisyonda yer alan 19 milletvekilimize, bilim insanlarına, uzmanlara ve emek veren bütün çalışanlara buradan gönülden teşekkür etmeyi bir borç bilirim. Değerli milletvekilleri, dünyada bütünüyle bir ülkeye ait olan tek deniz Marmara Denizi'dir. Gölden denize evrilen ve 7000 yıl önce oluşmuş genç bir deniz ve jeolojik oluşumdur. Marmara Denizi'ne kıyısı olan 7 kent ve 25 milyon nüfus bulunmaktadır. İklim değişiklikleri, artan nüfus, kontrolsüz ve plansız kentleşme, talana ve ranta dayalı yerleşim, çevre duyarlılığından uzak, yalnızca inşaat sektörünü büyütmeye dayalı bir ekonomik modelleme, kapitalist sistemin dayattığı aşırı tüketimden oluşan atıkların fazlalığı, sanayi ve evsel atıkların vahşice alıcı ortama bırakıldığı ülkemizi ekolojik felaketlere sürüklemiştir. Marmara Denizi bu sistem içerisinde adeta bir çöp kutusu ya da bir atık havuzuna dönüştürülmüştür. Müsilaj yaşanan çevre felaketinin bir yansımasıdır ve sadece bir tanesidir. Müsilaj bir sorun değil, aslında bir sonuçtur. Müstakil bir sorun gibi görülmesi yerine bugüne dek yaşanan sanayileşme, kentleşme, tarım, doğal kaynakların hoyratça kullanımı, izlenen yanlış politikalar ve bu politikaların yarattığı çevresel etkileri bir bütün olarak ele almak ve çözüm önerileri getirmek gereklidir. 20 yıldır iktidarda olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Çevre ve Şehircilik Bakanı herkesin gözü önünde gerçekleşen bu eylemleri engellemesi ve denetlemesi gerekirken görevini yerine getirmemiş, seyirci kalmıştır. AKP'nin her afete olan yaklaşımı, müsilaj afetinin oluşmasından sonra alınmasına akıl edilen 22 maddelik eylem planının sözüm ona gündeme getirmiştir. Ancak şunu söylemek gerekir, öğleden sonra günaydın arkadaşlar. Hakikaten yani 20 yıldır aklınız neredeydir diye sormak gerekir. 22 maddelik sözde eylem planında izlenebilir ve denetlenebilir çözümlerin yeterli olmadığını sevgili Ali kardeşim de gösterdi. Şu anda yeniden gözlenen müsilajla ortaya koyuyoruz. Demek ki yeterli önlemler alınamıyor ki bu müsilaj yeniden gündeme geliyor. Havanın da ısınmasıyla beraber daha fazla olacağını düşünmekteyiz arkadaşlar.
Yine adalar özel çevre koruma bölgesi ilan edildi sözüm ona. Daha üzerinden bir yıl geçmeden Ocak ayında bu karar delinmiş. Allah aşkınıza bu olacak iş mi arkadaşlar? Yani bu kararlar delinmek üzere mi alınıyor? Onu da buradan kamuoyunun dikkatine sunmak isterim. Marmara Denizi'ne atık bırakan bütün işletmelerin kamuoyuyla paylaşılması gerekir. Kapatma kararı alınması, derin deşarjın kesinlikle yasaklanması gerekir arkadaşlar. Kısa vadeli kesin çözümler bu raporda ne yazık ki sunulmamıştır. Ergene Nehri arkadaşlar Istranca Dağları'nda doğuyor. Doğduğu noktada debisi 260 bin metreküp ve bu 283 kilometre yol kat ederek Saros Körfezi'ne dökülüyor. Tabii bu kat ettiği yol boyunca 240 bin metreküp evsel atık, yani kanalizasyon atığı dökülüyor arkadaşlar Ergene'ye. Ve günde 460 bin metreküp sanayi atığı deşarj ediliyor. Yani kendi kapasitesinin neredeyse 4 katı daha fazla atık suya maruz kalıyor. Şu gördüğünüz renkte, hatta çok daha kötü fotoğrafta göstermek isterim. Şöyle simsiyah bir akışta Ergene Nehri maalesef arkadaşlar. Yine yoğun tarım yapılan ve gıda güvenliğinin de olumsuz etkileyen bu kirlilik adeta yok sayılmakta ve dünyanın en kirli nehirlerinden biri olarak nitelendirilen Ergene Nehri 50 kilometre yol kat ettirilerek arıtma Tekirdağ'ın 4,5 kilometre açıklarında 47 metre derinliğe deşarj edilmektedir. Bu işlem derhal durdurulmalıdır arkadaşlar. Aksi takdirde Orta Asya'da Aral Gölü'nün kuruması gibi bir çevre faciasıyla, yani Marmara Denizi'nin kurumasıyla karşı karşıya kalacağız arkadaşlar. Derhal Ergene Nehri'nin AKP iktidarlarının yıllardır temizlemediği ve yarattığı çevre felaketini ve sağlık problemlerini yok gördüğü bu ortamda derhal Ergene Nehri'nin bu Marmara'ya verilmesinden vazgeçilmesi gerekiyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bölgede hava kirliliğinin öncelikli olduğunu ifade etmiştir. Ancak ne yazık ki hava kirliliğinden önce suların kirliliği burada önem taşımaktadır. Bu da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın ne kadar ciddiyetten uzak ve ne kadar bilimden uzak olduğunu gösteren bir durumdur. Değerli milletvekilleri, her nehir tıpkı Ergene gibi ülkemizdeki her nehrin, gölün, denizimize verilen atıkların, ağır metallerin, boyaların, organik maddelerin, atıkların birbiriyle karıştırılmadan ayrı ayrı yöntemlerle arıtılarak ortama verilmesi sağlanmalıdır. Rapordaki eksiklerden biri de Marmara Denizi Havzası'nın bu jeolojik oluşum olan Marmara Denizi Havzası'nın jeolojik bütünlüğünden bahsedilmemesidir. Bölgenin jeolojik morfolojik yapısı ve özellikleri, yeraltı suyu, yüzey suları, biyokimyasal döngüyle birlikte bir bütünlük olarak mutlaka incelenmeliydi. Muhalefet şerhimizde elbette yapılması gerekenleri aktardık ama bu Eksikliğe de buradan dikkat çekmek isterim. Marmara Denizi'nin bir kıyı dolgusu alanına geldiği ortamda ÇED raporları uygulanmamakta. Yine balıkçılık, Ali kardeşim yine bahsetti. 19 su ürünü olan balık türü tamamen soyu tükenmiş, 150 civarında balık da yok olma noktasına gelmiştir. Sürdürülebilir bir balıkçılık yapılmalıdır. Kanal İstanbul Uçuk Projesi'ne raporda müsilaja olumsuz etkileri raporda hiç bahsedilmemiştir. Bunun mutlaka söz edilmesi gerekirdi. Yine Marmara Denizi'nde sadece müsilaj oluşumunun değil, kirliliğin önlenmesine yönelik adımlar atılmalıdır. İllere merkezi bütçeden mutlaka bir kaynak aktarılmalıdır arkadaşlar. En önemli önerilerden birisi olarak da %40'ının, milli gelirin %42'sinin Marmara'da üretildiği göz önünde bulundurulduğunda ve buradaki nüfus yoğunluğu göz
Buyurun Sayın Şevkin.
Bu yoğunluğun azaltılması için bizim de Cumhuriyet Halk Partisi olarak 2015'ten beri Merkez Türkiye Projesi'nde sunduğumuz Marmara'nın yüksek teknoloji bölgesi olarak sunulması ama raylı sistemle sanayinin ülkenin güneyine doğru kaydırıldığı ve İskenderun'la Mersin limanlarını bağlayacak altyapıyı oluşturarak buradaki nüfus yoğunluğunun azaltılması en önemli önermelerden biridir bana göre, mutlaka yapılmalıdır ve madencilikten şehir planlamaya, tarımdan sanayiye, her alanda rantı ve talanı değil, çevreyi sahici bir biçimde amasız fakatsız korumanın önünde bir milat oluşturmak gerekiyor arkadaşlar. Unutmayın, Falih Rıfkı Atay diyor ki her yıkıntı onarılabilir ama doğanınki asla. Ve Mahatma Gandhi diyor ki dünya herkesin ihtiyaçlarını karşılamaya yetecek kadarını sağlar fakat herkesin hırsını karşılamaya yetecek kadar değil. Kirletici unsurlar ortadan kalkmalı, nüfus yoğunluğu azaltılmalı, denetim gerçekli olmalı. Bu raporda tozlu raflarda çürümemeli arkadaşlar. Teşekkür ederim.